Yazan ve seslendiren Hiranur Nurduhan. Alya'nın rüyası. Alya rüya görüyordu. Bulutların üstündeydi. Gökkuşağıyla konuşuyordu. Gökkuşağının tek tek ayrı güzel renkleri vardı. Gökkuşağı, "İlk önce yağmur yağar, sonra ben çıkarım" dedi. Alya, "Gökkuşağı sen çok güzelsin" dedi. Gökkuşağı, "Sen benden daha güzelsin" dedi. Sonra Alya bulutların üstünden koşarak rüya evine girdi. Birçok çocuk çok güzel bir rüya görüyordu. Ama içlerinden bir çocuk çok kötü bir rüya görüyordu. Alya o çocuğu kurtarmak için kendi rüyasından vazgeçti ve uyandı. Uyandığında yatağında değildi. Dün gece koltukta uyuyakalmıştı. Mutfağa girdiğinde annesi ve babası kahvaltı yapıyordu. Alya elini yüzünü yıkadıktan sonra hala rüyanın etkisindeydi. Kahvaltıya indi. Kahvaltısını yaptıktan sonra odasına gitti. Rüyanın devamını merak ettiği için uyumaya çalıştı. Ama uyuyamadı. Akşam oldu. Annesi ve babası Alya'yı uyuttular. Alya uyumaya çalışıyordu ve uykuya daldı. Rüyasında bulutun üstünde oturuyordu. Alya güneşle sohbet ediyordu. Güneşe dedi ki, "Nasıl bu kadar parlak ve güzelsin?" Güneş, "Ben güneş sisteminin en büyük yıldızıyım. Dünyayı ısıtırım. Enerji kaynağıyım. Ben bir ışınım. Alya, "Aa çok güzel" dedi ve uyandı. Annesi uyandırmıştı. Bugün okul vardı. Alya hazırlanıp evden çıktı. Okula vardığında ilk ders fen bilimleriydi. Öğretmenleri sınıfa girdi ve günaydın dedi. Sonra güneş neden bu kadar parlak dedi. Alya parmak kaldırdı ve söyledi. Öğretmen Alya'yı tebrik etti. Alya evine geldi. Çok mutluydu. Odasına geçti ve ödevini yaptı. Yemek hazır diye seslendi annesi. Yemeğe indi. Sonra odasına gitti. Yorgundu. Annesi çay saati diye dedi. Alya koşarak salona gitti. En çok çay saatini seviyordu. Her zaman çay içmiyorlardı. Çünkü uykuları kaçıyordu. Alya uyku saatinin gelmesine az kaldığını gördü. Ve odasına gitti. Ve uykuya daldı. Gece ateşler içinde yanıyordu. Annesi Alya'yı hemen alıp suyun altına soktu. Ve Alya biraz kendine gelmişti. Annesi Alya'yı giydirdi. Sonra Alya'yı yatağına uzandırdı. Annesi Alya'nın başucunda bekledi ve sabah oldu. Hastaneye gittiler. Alya aslında biraz serumdan korkuyordu ama hasta olduğu için serum taktırmalıydı.